Arkadaşlar süper bir video ile karşınızdayım çünkü A M D'nin yeni piyasaya çıkartacağı R X yedi bin dokuz yüz X T ekran kartı ve en tepe ekran kartı olan R X yedi bin dokuz yüz X T X şu anda yanımda. Ama şimdi elime düştünüz. Bakın dostlarım, siz şahitsiniz. Bu ekran kartları bugün geldi. Bugün ne? dokuz Aralık. Ve tüm dünyada bu ekran kartlarının inceleme N D A, yani inceleme ambargosu on iki Aralık'ta kalkacak. Ve tüm dünyaya ekran kartları gitmişken Türkiye basınına bu ekran kartları daha bugün geldi. Bu sırf A M D için geçerli değil. Nvidia'nın incelemesi, Intel'in incelemesi, ne bileyim yeni kart çıkıyor, Asus'tan geç geliyor, M S I'dan geç geliyor. Yani lütfen Türkiye basınına özen gösterin. Ya bize de yazık günah. Tamam seviyoruz, Nvidia'yı seviyoruz, Intel'i seviyoruz, A M D'yi seviyoruz. Yeri geliyor da kızıyoruz. Ama lütfen şu Türkiye basınına özen gösterin, biz de insanız. Ben şimdi bunları incelemek için iki gün boyunca uyumayacağım. Derdimizi anlattığımıza göre şimdi gelin yedi bin dokuz yüz X T'yi kutusundan çıkartmakla başlayalım. Yasak olduğu için detay veremiyorum ama sizlere çok güzel infolar vereceğim arkadaşlar. Karşımızdaki kart A M D'nin Radeon R X yedi bin dokuz yüz X T X, yok X T X ile başlamayacaktık pardon. İlk önce yedi bin dokuz yüz X T ile başlayalım ve kartın referans tasarımla bize gönderildiğini görebiliyorsunuz. Ve karşınızda yedi bin dokuz yüz X T. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Kart bana küçük gözüktü. Yukarıdan dört bin doksan, dört bin seksen. dört bin seksene getir. Şunun tasarımına bakar mısın? Çok hoş değil mi? Gerçekten güzel yapmışlar. Arka backplate böyle bir bana şeyi andırdı. Doom'da kapıların tasarımı var. Nedense bana onu andırdı. Böyle bir zırhlı bir görüntüsü var. Bak yan tarafta yine burada soğutma ızgarasını görüyorsun ve önemli nokta A T X üç sıfır ara birimi yok. İki tane sekiz pin var. Ben yine de bunu tercih ediyorum. Onun dışında tasarım olarak fanları görüyorsun. Abi ben beğendim. Mutlaka yorumlarda konuşalım. Sen beğendin mi? Ama benim en çok merak ettiğim şey şu. İçinden başka bir şey geliyor mu bunun? Sanki geliyor. Şurada bir şey var ya. Aa evet. Bu neymiş lan? Saçma sapan bir şey. İnsan içine bir şey koyar bunu. İçinde başka bir şey yok mu? Oğlum bu kadar mı? Ahmet sen iyice pintileştin ya. Size şeyi göstermek istiyorum. Abi dört bin seksenden oğlum çok büyük fark var lan. dört bin seksen yedi bin dokuz yüz X T. Baksana şunun boyut farkına. Çok büyük fark var gerçekten. yedi bin dokuz yüz serisi dünyanın ilk chiplet teknolojili ekran kartları ve bu kartlar içerisinde A M D'nin ikinci nesil Infinity Cache bellekleri bulunuyor. Bu kartta yani yedi bin dokuz yüz X T'de seksen megabaytlık ikinci nesil Infinity Cache bellek mevcut ve ayrıyetten Infinity Cache'ten ötürü de yirmi gigabayt G D D R altı X değil, Nvidia gibi altı X değil, Infinity Cache'ten ötürü G D D R altı bellekler bu kartın performansı için yeterli oluyor. Ama bunu G D D R, ben bunu yıllardır söylüyorum. Bak A M D'nin performansı için bence G D D R altı X üzerinden ilerlemesi veya yeni bir bellek teknolojisine geçmesi daha iyi olur. Çünkü Infinity Cache teknolojisinin ben evet yararlı ama bir über süper inanılmaz bir performans sağlıyor mu?
İncelemede göreceğiz. İncelemede göreceğiz. Çok fazla dediğim gibi detay veremiyoruz çünkü yasak var. Bunu geçtim. Şimdi ikinci karta gelmek istiyorum. Özellikle sizin sandığınız gibi direkt olarak R T X dört bin doksan serisine rakip değil arkadaşlar. dört bin doksana rakip bir kart değil. Bunun infosunu ben size vereyim baştan. Çünkü burada asıl sıkıntı A M D'nin Ray Tracing performansı. Ray Tracing performansında sanki boyutlar aynı. Evet, boyutlar aynı. Bu arada yedi bin dokuz yüz X T referansta bir aydınlatma mevcut değil. Bak şuradaki çizgileri görüyor musun? Şu kısım ve bu kısımda aydınlatma var. Çalıştırıp gösteremiyoruz. Yasak var. Yine onun dışında tasarım olarak aynılar. Arkaya geldiğimiz zaman bak burada DisplayPort iki nokta bir çıkış var. Bu sayede dört K dört yüz seksen hertz ve sekiz K yüz altmış beş hertzlik bir tazeleme oranı alabiliyorsunuz. Bunun dışında zaten gelmezse çok büyük sıkıntı çıkardı. İki ekran kartı da yayın için A V bir desteğini sağlıyor. Yine O B S üzerinde de bu destek sağlanmış durumda. Bu çok önemliydi çünkü bir yayıncıysanız burada A M D ekran kartları da bir tık kullanılmaya başlanacak gibime geliyor. Çünkü A V bir olayı önemliydi. Bunun dışında yirmi dört gigabayt G D D R altı bellekler var ve yine ikinci nesil Infinity Cache belleğimiz bulunuyor. Buradaki özellikle performans sonuçlarını çok merak ediyorum. Ama dediğim gibi buradan infoyu vereyim. yedi bin dokuz yüz X T X R T X dört bin doksan rakibi değil. Daha çok R T X dört bin seksen ama asıl nokta yedi bin dokuz yüz X T X dokuz yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyatı varken R T X dört bin doksan bin altı yüz dolar, bin beş yüz doksan dokuz dolar. E dört bin seksene geliyorsun, dört bin seksenin fiyatı ise bin yüz doksan dokuz dolar. E bu duruma baktığımız zaman özellikle bu kartın aslında R T X dört bin seksene rakip olduğunu görebilirsiniz. Yani halen de testlerimizde ben bunu göreceğimizi düşünüyorum. R T X dört bin doksanın şu anda tahtını sallayacak bir ekran kartı bulunmuyor. Onu da muhtemelen yine Nvidia kendisi yapacak gibi. R T X dört bin doksan Ti gelirse bence R T X dört bin doksanın tahtını bir tek Nvidia sallayacak gibi geliyor. Ben de sonuçları çok merak ediyorum ama kartlar, özellikle referans kartların ben tasarımını gerçekten çok beğendim. Yorumlarda konuşalım. Arkayı görüyorsun. Zor. Yalan yok. Gerçekten çok zor ama uyumadan etmeden bol bol kahve içerek ve iyice midemi bozarak sizlere bu ekran kartları incelemesini yetiştirmeye çalışacağım ama gerçekten zor. Buradan da bir ufak sitem etmiş olduk. Bu sadece A M D için geçerlidir. Bütün markalarda, özellikle Türkiye tarafında, Türkiye'ye ürün getirme tarafında e, yanılmıyorsam gümrükte sıkıntı yaşıyorlar ama ben bunu her zaman söylüyorum. Gümrükte sıkıntı yaşıyorsanız o zaman Türkiye'ye bir diğer basınlara oranla bir hafta önce gönderin. on iki Aralık'ta her şeyi ortaya dökeceğiz. Alınır mı alınmaz mı? Fiyat avantajı okey mi değil mi? Hepsini konuşacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ha, bu arada F S R üç sıfırdan bahsetmedik. F S R üç sıfırda neden bahsetmedik? Çünkü A M D bana göre D L S S üç sıfıra çok hazırlıksız yakalandı. Sunumunda şunu söyledi bize. F S R üç sıfır iki bin yirmi üçte gelecek. O tarafta şu an durumlar biraz bilinmez bir şekilde ilerliyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.